Ufukta Hamburg. Kengah yeniden uçmak için kanatlarını açtı. Ama dalga daha hızlı davranarak her yerini kaplayıverdi. Sudan çıktığında çevresi karanlıktı. Kafasını deli gibi salladıktan sonra denizlerdeki lanet yüzünden gözlerinin görmez olduğunu anladı. Gümüş tüylü martı Kengah, petrolle kaplı göz bebeklerine azıcık ışık vurana dek kafasını defalarca suya daldırıp çıkardı. O vıcık vıcık yapışkan leke, o kara veba kanatlarını gövdesine yapıştırıyordu. Var gücüyle yüzüp kara dalgadan kurtulmak umuduyla ayaklarını çırpmaya koyuldu. Tüm kasları harcadığı çabanın sonunda kasılmış durumdayken petrollü bölümü aşıp temiz suyun serinliğine kavuştu. Gözlerini kırpıştırıp kafasını suya daldıra daldıra gözlerini temizlemeyi başardığında gökyüzüne baktı. Denizle kocaman gök kubbe arasında dolanan birkaç buluttan başka bir şey göremedi. Kızıl kum feneri sürüsündeki arkadaşları uzakta, çok uzaktaydılar herhalde. Yasa böyleydi. Kendisi de ölümcül kara dalgalara yakalanmış martılar görmüş, onlara yardım etmenin olanaksız olduğunu bile bile yanlarına gitmek için yanıp tutuşmuş ama arkadaşlarının ölümünde hazır bulunmayı yasaklayan yasaya saygı göstererek uzaklaşmıştı. Gövdelerine yapışmış kanatlarını oynatamayan martılar büyük balıklar için güzel avdılar. Bazen de tüylerinin arasından sızıp tüm gözeneklerini tıkayan petrolden zehirlenerek ağır ağır ölürlerdi. Onu bekleyen yazgı da buydu. İri bir balığın gırtlağında çabucak kaybolmayı diledi Kengah. Kara leke, kara veba. Kengah kaçınılmaz sonunu beklerken insanlara lanet okudu. Hepsi öyle değil, haksızlık etmemek gerek diye bağırdı güçsüzce. Büyük petrol tankerlerinin sisli günlerden yararlanarak depolarını açık denizde nasıl temizlediklerini gökyüzünden sık sık görmüştü. Denize boşalttıkları binlerce litrelik yoğun ve çok pis kokan maddeyi dalgalar uzaklara taşırdı. Tankerlerin yanına yaklaşıp depolarını boşaltmalarını engelleyen küçük tekneler gördüğü de olmuştu. Ne yazık ki gökkuşağının renklerini taşıyan bu küçük gemiler denizlerin zehirlenmesini engellemek için gereken zamanda yetişemezlerdi her zaman. Kengah suyun üzerinde yaşamının en uzun saatlerini geçirdi. Şaşkına dönmüş, yoksa ölümlerin en kötüsünü mü tadacağım diye soruyordu kendi kendine. Bir balığa yem olmaktan ya da zehirlenmekten daha kötüsü, açlıktan ölmekti. Ağır ağır ölmek düşüncesiyle umutsuzluğa düşerek kanatlarını oynattığında kanatlarının gövdesine yapışmış olmadığını anlayıp şaşırdı. O yoğun madde tüylerin içine işlemişti ama hiç olmazsa kanatlarının iki yana açabiliyordu.
Belki de buradan kurtulmak için hala bir şansım vardır. Hem kim bilir, yükseklere, çok yükseklere uçarsam güneş eritir belki petrolü. Frisonnes adalarından gelme yaşlı bir martının anlattığı bir öykü geldi aklına. Öyküde Ikarus diye bir insan oğlundan söz ediliyordu. Uçma hayalini gerçekleştirmek için kendine kartal tüylerinden kanat yapmış ve çok yükseklere, güneşin çok yakınına uçmuştu. O kadar ki sıcaklık tüyleri sırtına yapıştıran bal mumunu eritmiş, böylece Ikarus da suya düşmüştü. Kengah kanat çırptı. Bacaklarını kıvırdı. Birkaç santimetre yükseldikten sonra tekrar suya düştü. Uçmayı yeniden denemeden önce kanatlarını tümüyle suya daldırarak suyun altında oynattı. Bu sefer düşmeden önce 1 metre kadar yükseldi. Şu lanet olasıca petrol, kuyruk tüylerini birbirine yapıştırmıştı. O yüzden de yükselirken bedenini istediği gibi yönlendiremiyordu. Yeniden suya dalarak kuyruğunu kaplayan pislik tabakasını gagasıyla çekiştirdi. Kuyruğu biraz olsun temizlenene kadar tüylerinin yolunmasının verdiği acıya katlandı. Kengah 5. denemede uçmayı başardı. Umutsuzca kanat çırpıyordu. Çünkü petrol tabakasının ağırlığı havada süzülmesini engelliyordu. Bir an duraklasa düşecekti. Neyse ki gençti, kaslarının gücü yerindeydi. Çok yükseğe uçtu. Kanat çırpmayı kesmeden aşağıya baktığında beyaz bir çizgiyi andıran kıyıyı gördü. Ayrıca mavi bir örtünün üzerindeki minnacık nesneleri andıran birkaç gemi çarptı yüzüne, gözüne. Daha yükseğe çıktı ama güneş beklediği etkiyi yapmıyordu bir türlü. Belki güneş ışınlarının ısısı yetersizdi. Belki de petrol tabakası fazla yoğundu. Kengah daha fazla kanat çırpmaya gücünün yetmeyeceğini anladı. Konacak bir yer bulmak için Elbe ırmağının yeşil, kıvrımlı çizgisini izleyerek karanın içlerine doğru uçmaya başladı. Kanat çırpışı gitgide ağırlaştı. Gücü kalmamıştı artık. O kadar da yüksekten uçamıyordu. Yeniden yükselebilmek için umutsuz bir çabaya girişerek gözlerini kapadı ve son gücünü kullanarak kanat çırpmaya koyuldu. Ne kadar zaman gözü kapalı uçtuğunu bilemiyordu ama gözlerini açtığında altından bir rüzgar gülüyle süslenmiş bir kulenin üstündeydi. St. Michael's diye haykırdı, Hamburg Kilisesi'nin kulesini tanıyarak. Kanatları onu daha ileri götürmeyi reddetti.